E, bu olan olaylar on altı öğrenci velisi, okul idaresi, müfettişler ve mülki amirler, il ilçe milli eğitim müdürlüğü hepsini meşgul etti.
Hı hı.
Ve buradaki velilerin bir kısmı yazın tarlada kiraz, vişne, erik vesaire toplama yerine müfettişlere ifade vermek zorunda kaldı.
Evet.
Bu da kamuoyunun takdirinde.
Mustafa Hasan Bey birkaç cümle söyleyecek.
Tabii ki alırım, kaydedelim.
İstersen.
Buyur başkan.
Sayın basın mensupları, değerli kamuoyu, bugün basında açıklama vermemizin sebeplerinden birisi kendisini dahi muhatap almadığım bir sendikanın il şube başkanı okulumuz hakkında, şahsım hakkında, öğrenci velilerimiz hakkında, eğitim çalışanları, herkes hakkında, ilçemiz hakkında, tüm yetkili makamlar hakkında yalan ve iftiralarla karşımıza çıkmıştır. Bunu e, süslü cümlelerle insanların kafasını e, karıştırmak istemek amacıyla sizlere basından sunmuştur. <clears throat> Bizler de buna e, belgelerimizle, bir yıldır okulda yaşadığımız e, başarılarımızla, sayısal verilerimizle, her şeyle e, kamuoyuna bilgi vermek amacıyla bugün basın açıklama yapmak, yapmak e, gereği duyduk. Yalan ve iftiralarla yaz e, tatili boyunca ilimizin eğitim müfettişlerini, okul idarecilerimizi, ilçe kaymakamlığımızı, ilçe milli eğitim müdürlüğünü, yazın bahçesinde işlerini yapan, e, tarlalarda çalışan on altı öğrenci velimizi, okulumuzun çok değerli öğretmenlerini meşgul etmiştir. Bu meşguliyetin vebalini nasıl ödeyeceklerini kendileri düşünecekler. E, yasal olarak cezai işlemlerini de hukuk önünde göreceğiz. Bu konuda haklarımız e, yasalar önünde saklı tutulacaktır. Yaptığımız her işlem resmidir. İlçe onaylı, kaymakam olurlu. Sene başında velilerimizin de imzasıyla yapmış olduğumuz veli toplantıları gündem maddeleriyle sabittir. İsteyenler olursa yine aynı şekilde paylaşabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.